Konferans Ligi'nde zirve mücadelesi veren ve Legia Varşova Dinamo Kiev galibiyetleriyle ikide iki yapan, Avrupa'da fırtına gibi esen şehrimizin takımı Samsunspor üçüncü hafta maçında Malta temsilcisi Hamrun Spartans'ı konuk etti. Kazak hakem Bulat Sarıyev'in yönettiği maçtan takımımız üç sıfır galip ayrıldı ve haftayı dokuz puanla lider olarak birinci sırada tamamladı UEFA Konferans Ligi'nde ve Avrupa yürüyüşüne güçlü bir şekilde devam ediyor. Ee, hem kayıpsız hem gol yemeden bu çocuklar ne kadar bu çocuklarla ne kadar gurur duysak azdır. Bu çocuklar her türlü övgüye layık, her türlü övgüyü hak ediyorlar diye düşünüyorum. E, maç öncesi e, Berat abi seninle başlamak istiyorum. Beklentilerin e, neydi ve maçın gidişatı bu beklentilerinden ne kadar örtüştü? Sams, bugünkü izlediğimiz Samsunspor için neler söylersin Berat abi? Söz sende.
Öncelikle Büyük Samsunspor taraftarına hayırlı olsun bu galibiyet. Şöyle başlamak istiyorum. Avrupa'nın liderine selamla başlayayım ve alkış yapayım. Ee, gerçekten e, takımımıza maşallah, nazar değmez inşallah. Müthiş devam ediyoruz. Avrupa'da e, lideriz değil mi? Şu anda grupta lideriz galiba. En son değişiklik olmadıysa grupta lider olduğumuzu baktığımda en son ben çünkü beş altı dakika vardı maçların bitmesine.
Evet, evet,
İnşallah da öyle bitmiştir. Liderdik. Lider olarak devam edeceğiz inşallah. Ben bu grubu da lider olarak bitireceğimizi düşünüyorum. Takımımız e, Orhancığım senin söylediğin gibi gerçekten müthiş.
evet,
Yani bugünkü mücadelenin, yani rakibe göre oynadı bugün diyelim yani. Çok öyle müthiş bir mücadele göstermedi.
evet,
Ama olması gerekeni yaptı. E, çünkü e, üç gün önce Konya'da e, bir maçımız vardı. Konyaspor'u deplasman, iç saha derken e, bu maçın e, bu şekilde geçmesi de bana göre hem rakibin de böyle biraz zayıf gibi gözükmesi kağıt üzerinde. E, takımımızı belki böyle biraz daha rahat oynamaya sevk etti. Ama ben hepsine teşekkür ediyorum. E, müthiş aldıkları müthiş galibiyetten dolayı kutluyorum. E, gruptaki liderliğimiz de hayırlı olsun. İnşallah sonunu getiririz. Böyle devam ederiz. E, bundan sonraki gruplara çıkarız. Üst gruba çıkarız diye düşünüyorum. Artık e, yani bundan şüphe duymuyorum. Zaten maçın e, beklentisine gelince sorduğunda buydu. Maçın beklentimizi zaten biz e, Konya maçından sonra da belirtmiştik Orhancığım. E, bu maçın üç veya dört sıfır bizim alacağımızı ama kolay olmayacağını da söylemiştik.
evet,
Oyuncularımız bunun bilinciyle sahaya çıktı. E, rakibi bana göre küçümsemedi. E, maçı ciddiye aldı ve maçı da farklı kazandığımızı düşünüyorum.
Evet.
Hepsini, hepsinin alnından öpüyorum, tebrik ediyorum. Samsunspor taraftarlarına hayırlı uğurlu olsun bu galibiyet. Ee, her zaman dediğimiz bir söz var. Avrupa bizi tanıyacak. Avrupa bizi ilk senemizde müthiş tanıyacak.
Evet.
Şimdi sorgulamaya başladılar. Ya kim bu takım? Nerenin takımı? Türk takımı, aa Samsunspor. Hep alıştılar. Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe. Şimdi artık Samsunspor ismini ezberleyece-, ezberleteceğiz Avrupa'ya da. Bunun için ayrıca gurur duyuyorum.
İnşallah.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.